Arkadaşlar Ağva'ya geldik. Yalnız e, mesire alanı aradık. Yani böyle güzel mangal, kamp yapabileceğimiz gibi bir yer. Ve çok güzel bir yere geldik. Burası Ağva Kilimli Koyu. Ağva'dan dört beş kilometre sonra arkadaşlar. Ee, çok güzel. Otomobille giriş yirmi beş, motosiklet on beş arkadaşlar. Ücretli. Ama tabii ki değer. Burada çadırınızı kurup kampınızı yapabiliyorsunuz. Harika. on numara beş yıldız. Aracınızı çekebiliyorsunuz. Ağaçlığı güzel. Tuvaleti, mesciti, her şeyi var. Çöpü, restorantı, her şeyi var arkadaşlar. yirmi beş T L'ye çok güzel bir tatil yapabilirsiniz. Şöyle şuraya da bakalım. Arkadaşlar harika ya. Uy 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 uy. Plajı da varmış buranın ya. Şuraya bak. Kuekua. Arkadaşlar çadırlar hep Kuekua. Çok satmış bu sene moda. Oo. Arkası daha da güzel. Uf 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 uf. Arkadaşlar motorcular da çok seviyor burayı. Uf, fena bir yermiş burası ya. Uy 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 uy. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar biz hazırlıksız geldik ama bu geceyi burada geçirebileceğiz mi bilmiyorum. Uf. Arkadaşlar aşağıdaki yarımadayı görüyor musunuz? Üzerinde kamp kurmuş adamlar. Ama gece orası çok fena soğuk olur. Yani bu bir gerçek. Ben tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ama balık tutmak için falan da uygun. O da var yani işin içinde. Yani hem kamp yapıp hem de balık tutulabilir. Böyle bir yer. Arkadaşlar burada restoran da var. Fenaymış ya. Evet, rahatsız etmeden şu Kilimli restoran manzarası fena. Hmm.